Şanal Günseli, kuantum düşünce tekniğinin Türkiye'deki ilk kurucusu ve tek uygulayıcısıdır.
yedi bine yakın insanla çalışma yaptım ben. Onlar birçok insanla paylaşmadıkları çok özel hikayelerini benimle paylaştılar. Çoğunlukla da gözyaşlarıyla paylaştılar. Hücresel bellekte kayıtlı olan derin duygulardır. İnanç, yani düşüncelerin çok derin duygu haline gelmiş şeklidir ve en temel inanç kişinin kendi hayatını koruması için, güvenliğini sağlaması için gerekli olan en temel inançtır. Güvenlik inancıdır. İnsan kendi hayatını kendi elleriyle mahvedebiliyor. Zaten kim yapabilir başka? Siz yapmıyorsanız kim yapabilir? Yalancılığın geni. Hemen kapattım gazeteyi. İşte kuantum liderlik ne biliyor musunuz? Yüzde yüz sorumluluk boyutudur. Yüzde yüz sorumluluk. Gerçek lider, Atatürk'ten bahsedildi burada. Yüzde yüz sorumlu. Her şeyden. Mazeret yok, başkasına pas etmek yok. Düş gücü ve kendi kendini hipnotize etmek ve zihin haritaları işte bu kısımla alakalı ve biz burada onun için toplanıyoruz. Gerçekten insan olmak için ve insani yeteneklerimizi kullanmak için. Kimin başı ağrıyordu? Sizin mesela, değil mi? Yan yana oturuyorsunuz iki başı ağrıyan. Tanıyor musunuz birbirinizi? Öyledir. Bir de çekim vardır böyle. Birbirlerine çekilirler. Hiç farkına varmadan yan yana otururlar. Çünkü onun yanında kendini rahat hisseder. Böyle bir morfogenetik bir çekim vardır yani. Biz hem ayrı, bağımsız bireyler, varlıklarız. Bizim zihnimiz ile başkalarının zihni aslında bir bütün. Ve sürekli biz iletişim kuruyoruz, haberleşiyoruz.
Değişime korkusu olan insanların e, genelde bütün omuriliklerinde ya boyunlarında
Sizin nerede tam olarak?
şurada.
Boyunda, tamam.
Evet, boyunda.
Okey. Yalnız bana şu anda ağrısı olan birisi lazım. Şu anda ağrınız var mı?
Şu anda ağrım yani var tabii. Buramda zaten net bir ağrım var sürekli.
Tabii faydalanmak için var diyor tabii.
<laughs>
<laughs> Bir konuda doğru karar verdim. O gerçekleşti. Ortaya çıktım, parladım, yükseldim. O zaman kendini güvende hissetmiyor çünkü.
Ne kadar çok hata yaparsam o kadar uslu olurum.
Bütün ustalar gibi. Siz benim ne kadar hata yaptım biliyor musunuz?
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ben geçen yıl buna benzer bir yine kuantumla ilgili bir toplantıya katılmıştım. O zaman böyle masalar ve masanın etrafında oturuyorduk. Ee, Fred Alan Wolf e, konuşuyordu. Dedim ki seneye ben de böyle bir toplantıda konuşmacı olarak katılacağım. Bunu düşlemiştim. Çok teşekkürler.